Arkadaşlar merhaba. Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz klasik araçlarla ilgili alım yaparken nasıl davranmak gerekir ile ilgili olacak. Yani burada geçenlerde şöyle bir tartışma açılmıştı. Ankara'da bulunan Ahmet Hocam tarafından. Ahmet'in Garajı diye birçoğunuz belki biliyorsunuzdur. Şöyle bir soru sormuştu. Klasik araç için sizce hangisi doğru yaklaşımdır? A. Ucuza araç alır kendim aheste aheste yaparım. B. Biraz fazla verip yapılmışını alırım ve uğraşmam. C. İkisi de zor be hoca. Şimdi burada bu şeyin altında, bu Instagram'da sormuştu Ahmet Hoca bu soruyu ve altında da yüzlerce 250'ye yakın yorum vardı. Bunlara, yorumlara bakarken ben de bu konuyla ilgili aslında bana da çok soru geliyor. Yani işte şu kadar param var, bütçem bu, yeni bir işte klasik arabaya da merakım var, ne yapsam acaba şeklinde. Şimdi burada benim tabii tecrübeme binaen size hem burada başınıza gelebilecek şeyleri hem de aslında mantıken doğru olan nedir? Tabii ki herkesin doğrusu kendine. Daha akıllıca olan yaklaşım nedir? Bunu tartışmak istiyorum sizde. Şimdi burada oynayan videoda gördüğünüz gibi bir restorasyon çalışması var. Şimdi restorasyon işi arkadaşlar çok kolay bir şey değil. Yani bunu ilk önce size söyleyeyim. Yani birçok kişi bir aracı aldığı zaman işte ucuz bir araç alayım, ben bunu yavaş yavaş toplayayım şeklinde düşünüyor ve kısıtlı bir bütçeyle bu işe kalkışıyor. Özellikle kısıtlı bir bütçeniz varsa ya aldığınız aracı olduğu gibi kabul edip o şekilde kullanın, benim önerim size. Ya da çok geniş kapsamlı bir restorasyon aşamasına girdiğinizde bunun maliyetinin çok çok yüksek olacağının hesabını yaparak bu işe girişmeniz gerekiyor. Yani şu altta oynayan videoda gördüğünüz ufacık bir çürük bile gördüğünüz şekilde ne kadar büyük emeklerle yapılıyor, kesiliyor, yeni parçalar kaynatılıyor. Bu kaynakların üzerine tekrardan kurşun yapılıyor, paslanmasın, tekrar çürümesin aynı yerler diye. Yani aslında bu tarz restorasyonlar ülkemizde de çok fazla mesela bu kadar güzel anlamda yapılmıyor. Şimdi restore edilmiş araçlar almak da ayrı bir seçenek. Şimdi biz ilk önce ilk baştan ucuz araba alırsak ne olur? Bunun üzerinde duralım.
Ucuz alıp arabayı yavaş yavaş kendim toplarım dediğinizde, birincisi bu iş normalde bir aracın restorasyonu atıyorum işte 6 ayla bir sene arasında sürecekse siz bu işi böyle zamana yaydığınızda yıllarca bununla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Ve hiçbir zaman için böyle yarım yamalak yapılan restorasyondan da hayır gelmeyecek. Çünkü siz bir tarafı yaptığınızda öbür tarafı göz ardı etmiş olacaksınız. Bakın burada görüyorsunuz, yani siz dıştan bir paslı bir alan görüyorsunuz. O paslı alanın altında ayrı bir paslı alan var. Onun da altında ayrı paslanmış bir alan var. Yani otomobil restorasyonu gerçekten çok meşakkatli bir iş. Yani ben de eski bir otoboya ustasıyım. Yıllarca bu işleri yaptım. Bu yüzden benim önerimi en sonda sizlere şey yapacağım, açıklayacağım. Yani bana göre klasik otomobil işine girildiği zaman gerçekte nasıl olmalıdırın şeyini açıklamasını videonun en sonuna sakladım. Şimdi ucuz bir araba aldınız diyelim ki ben 123 kasayla veya işte 124 kasayla ilgili videolar hazırlamıştım, piyasa videoları. Ucuz araçlar kaçtan başlıyor? 20 binden 30 binden başlıyor. 20-30 bin liralık bir aracı aldınız, restorasyona giriştiniz. Bu arabanın gerçek anlamda bir restorasyon yapılması için ciddi anlamda bir para harcamanız gerekiyor. Bugün ortalama bir kötü bir demeyeyim de yani ortalama bir boya işlemi için yaklaşık 10 bin lira gibi bir rakamı gözden çıkarmanız lazım. Kaportaya hiç girmiyorum. Kaportada çünkü dipsiz bir kuyudur bunlarda kaporta işi. Arabanın çünkü ne kadar çürük olduğunu hiçbir zaman arabanın her tarafı sökülmeden bilemezsiniz. Yani gerçek anlamda şimdi biraz sonraki videolarda göreceksiniz. Hani çok büyük firmaların yaptığı tarzda bir restorasyon yapamayacağımız için düşük bütçeye sahipseniz benim size %100 önerim aldığınız arabayı çok fazla dökük bir araç almayıp bütçenizi biraz zorlayıp eli yüzü iyi kötü düzgün bir araç alıp aracı o şekilde binmeniz yönündedir. Yoksa yani siz aracı aldınız, aracı komple toplamaya kalktınız, burada yaşayacaklarınızla ilgili bu işin kesinlikle sonu yok. Bakın görüyorsunuz bir tane kiriko takılan yerin bile altından bir sürü teferruat var ve bunların hepsi ayrı ayrı yapılmak zorunda ve bu işçiliği gerçek anlamda bu kadar düzgün yapabilecek ustayı bulmak ayrı, bunu yaptırabilmek ayrı bir şey. Tabii bunların hepsi de bir bütçe meselesi arkadaşlar. O yüzden hani bizim atalarımızın dediği gibi ucuz etin yahnisi yenmez diyoruz ya.
O yüzden klasik araba işinde özellikle en pahalı şey ucuz olandır. Yani ucuz aldığınız bir şeyi pahalı şeye mal edeceğim, ucuza mal edeyim, işte düşük bir bütçeyle bir klasik arabam olsun hayali gerçekten adı üstünde bir hayal. Bu yüzden orada örneğin 20 bin liralık bir araç alacağınızda bütçeniz arabaya dahi harcamayı hedeflediğiniz bir 20 bin lira varsa kesinlikle 20 bin liralık bir araba almayıp 40 bin liralık bir araba almak en mantıklısıdır. Yani ben daha önce kanalımda W114 115 ile ilgili bir video da çekmiştim. Onu da bitişteki videolara koyacağım. Ona da bakabilirsiniz. Yani hangisi doğru diye bir şey çekmiştim. Şimdi daha geneli konuşuyoruz. Yani genel anlamda klasik otomobil işinde en mantıklı olan nedir? Cevabını birlikte arayalım istedim. Şimdi ucuz dediğim gibi bu şekilde. Yani bütçenizi kesinlikle klasik araba işinde benim yani yıllardan beri öğrendiğim tek şey şu. Gerçek anlamda bir klasik araba istiyorsanız bir kere düşük bütçeyle olacak bir şey değil klasik otomobil işi. Yani ben bu kadar yıllık tecrübemle klasik bir arabaya öyle paslı, dökük bir araca girmeye cesaret edemiyorum. Yani niye? Çünkü bunun toplanması, restorasyonu gerçekten çok ciddi bir şey. Bunun yapıldığını yapanları görüyorsunuz ve harcanan paraları görmüyorsunuz. Yani yapılış şeklini görüyorsunuz. Ama inanın ki insanlar yüz binlerce lira para harcıyor o gördüğünüz araçlara, gerçek anlamda düzgün araçları sağlayabilmek için. Şimdi restorasyon dediğimiz zaman hani şimdi burada oynayan Brabus Klasik gibi dediğimiz bir restorasyonla bu şekilde bir restorasyon yapılması gerçekten bunu yapacak gücünüz yoksa bütçe açısından 60 bin lira param var, bir klasik araba almak istiyorum. Paranız var ama almayı düşündüğünüz aracın düzgünü diyelim ki 150 bin lira. Yani siz 60 bin lira bütçenizi oraya yatırıp benim bildiğim üretilmedi dünya üzerinde. Çünkü anca böyle somundan vidaya toplanmış bir aracınız olacak ki bu araçlar çok pahalı araç. Belki bu araca yıllarca binersiniz ama onda bile sürekli aracın üzerinde olması lazım elinizin. Yani elinizin üzerinde olması demek sadece aracın ufak tefeğiyle ilgilenmek değil, maddi anlamda da bunun bir karşılığı var. Bunun dışında baktığınızda aslında klasik araba işinde gerçek anlamda İşin mantıklı yanı böyle toplanmış bir aracı almak bence değil. Yani şimdi görüyorsunuz, biraz evvel başta da gördük. Şimdi iyi restorasyonu gördük. Bir de vasat bir restorasyonu görün istiyorum. Ki Türkiye'de birçok araç bu şekilde toplanıyor. Telif hakkından dolayı ben yabancı videolar seçiyorum sizlere. Yani bu şekilde toplanmış araçlar da böyle toplanacağına bence hiç toplanmasa araç daha iyi. Yani nasıl daha iyi diyorum? Yani işte ise dersiniz ki araba orijinal ama orası paslı burası paslı dersiniz, binersiniz araca. Ama araç toplanmış, bir sürü para isteniyor. Normal araç 30 bin lira 40 binken aracı restore edilmiş, kaportası boyası yapılmış sözüm ona diye. Arabaya 100 bin lira 150 bin lira para isteniyor ama yapılan iş gerçek anlamda sonuçta bittiği zaman bir şeye benzemiyor. Yani ne boyası boya, ne arabanın çizgileri çizgi, işte orijinal olmayan parçalar takılıyor. Yani restorasyon faciası bir sürü araç dolu piyasada. Yani bazı o kadar çok araç görüyorum ki keşke bu araçlar hiç ellenmese, böyle kalsa dediğim araçlar oluyor işlerinde. O yüzden hani ben bu tarz böyle kötü toplanmış bir aracı alıp binmeyi kendim için çok uygun görmüyorum. Size de kesinlikle aslına bakarsanız önermem. Alacağınızı dediğim gibi, yani eğer düşük bütçeye sahipseniz o zaman çok böyle bakmayın sağına soluna. Yürüyen aksamına odaklanın. Öyle bir aracı hevesimi almak için bineceğim diye binin. Ama işte ben bunu alırım, işte 5000 liraya gider boya yaptırırım, İçine 3000 liraya döşeme yaptırırım diye hayal kurmayın. Yani bunlar işin içine girdiğiniz zaman kesinlikle bu şekilde yürümüyor arkadaşlar. Peki diyeceksiniz senin bu işteki önerin ne? Benim önerim şu şekilde arkadaşlar. Bu iş bütçe işi. Bu işin en mantıklısı temiz, düzgün, böyle hani bizim müze kondisyonunda dediğimiz klasikçilerin araçları bulup bu tarz bir aracı almak. Yani şimdi şu gördüğünüz araç 3800 milde orijinal boyasında 82 model olmasına rağmen bir araç. Tabii bir araç orijinal boyasında ve bu kadar düşük kilometreli olduğunda, yani 6000 kilometrede düşünün 82 model olmasına rağmen ve dizel bir araba bu. Görüyorsunuz aracın kondisyonunu. Yani bütçenizin çok çok yukarıda tutarak, eğer bütçeniz varsa klasik arabada alacaksanız ve bu arabayı aynı şekilde muhafaza edecek yere sahipseniz Atıyorum piyasası bugün W126'nın diyelim ki 30-40 bin liradan başlıyor, 100 bin, 100 bin, 150 bin liraya kadar çıkıyor. Hayır, 126 kasa bir araba alacaksanız veya işte bir klasik araba alacaksanız vereceğiniz en yüksek parayı verip en düzgün arabayı almanız gerekiyor. Yani şu gördüğünüz araba 6000 milde, 6000 kilometrede orijinal boyasında görüyorsunuz, araç neredeyse sıfır gibi. Siz bu aracı aldığınızda yıllarca büyük paralar harcamadan işte haftada bir kere veya her gün nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabileceğiniz bir araç alıyorsunuz arkadaşlar. Ama bunun karşılığında nedir? Bu aracın piyasası normalde işte 100 bin liraysa siz bu arabaya 200 bin lira vermeniz gerekiyor. 250 bin lira vermeniz gerekiyor. İşte klasikçilik, klasik otomobil işi biraz böyle bir iş. Yani bütçeyi çok çok yukarı çekmeden ve çok orijinal bir araba almadan kafanız rahat edecek bir klasik arabaya binmeniz neredeyse imkansız. Ha diyeceksiniz Türkiye'de 3000 kilometrede araba mı var? Yok. Ben size zaten 3000 kilometrede işte 6000 kilometrede aracı alın manasında demiyorum bunu. Ama öyle araçlar var. Yani gerçekten boyası orijinal boyasında, kilometresi kendini gösteriyor. Kilometresinin orijinalliği. Ama fiyatı normal bir araçtan 3 kat daha pahalı. Ama gerçekte ucuz olan odur. Yani 3 kat pahalıdır ama diğerine bir sürü para harcarsınız. Ama harcadığınız para hem havaya gider hem vaktinizi boşa harcamış olursunuz. Tamirhanelerde geçirirsiniz vaktinizi. Boşu boşuna kendinizi üzersiniz ve bindiğinizde de ya ben klasik arabaya biniyorum, rahatını, zevkini yaşamak yerine acaba arabanın şurasından bir arıza mı çıkacak, burasından bir arıza mı çıkacak, şuradan bir şey mi oldu falan gibi kafanız sürekli bununla meşgul olacak. Bununla meşgul olmasını istemiyorsanız dediğim gibi yani bu araçların sayısı Türkiye'de araç bazında baktığımız zaman çok fazla değil ama var, inanın ki var böyle araçlar ve bu araçlar aslında pazara çıkmadan satılıyor genelde. Bunları hani böyle sırf sahibinden kom'dan falan bulmanız çok mümkün değil. Daha çok böyle eş dost vasıtasıyla bulunabiliyor. Ama bu var yani gerçekten böyle araçlar. Şimdi 126 serisinde gidip 30-40 bin liraya alacağınız araçlar inanın ki pas yığınıdır. Şu anda özellikle 126 serisiyle ilgili de bir kitap hazırlıyorum. Allah nasip ederse yakında yayınlayacağım.
Yani zayıf noktalarıyla ilgili, pas tutan yerleriyle ilgili, yani siz ucuza bir aracı alıp pas yığınıyla uğraşacağınıza düzgün bir aracı alıp da bu araçla yıllarca keyfini sürüp gezmek, eğlenmek varken gerçek anlamda klasiğin tadını çıkaracağınız konu budur arkadaşlar. Yoksa öbür türlü bineceğiniz araçlarda inanın ki hani derler ya harca harca bitmez diye, bir şeyiniz olmuş oluyor ve insanların araçları satmalarındaki en büyük neden de bu zaman içinde bu işten bıkmaları. Yani neden bu kadar araçlar satışta? Bunların çoğu şeyden, ihtiyaçtan satılmıyor. Ama insanlar artık uğraşmaktan bıkıyor. Gidiyor yeni bir araç alıyor. Yeni bir araca binmeye başlıyor bir müddet sonra. Yani bir hevesini aldıktan sonra. O yüzden eğer klasik arabada akıllıca bir hareket yapmak istiyorsanız kesinlikle yüksek bir bütçeye sahip olmanız ve alacağınız arabanın orijinal olması gerekli. Yani orijinal bir araba buldunuz, boyası orijinal, kaportası orijinal, araç samanlı, hani deriz ya samanlıkta saklanmış, çok güzel muhafaza edilmiş. Araba çok orijinal ama boyası güzel değil. Boyası solmuş bilmem ne. O da güzel aslında. Yani alın, hiç boyatmayın öyle bir aracı. Kilometresi uygunsa, aracın yürüyeni çok düzgünse boyatmadan o şekilde binin. Yani veya sadece aracın dışını dıştan boyatın. Söküp her tarafını elletmeden, sökmeden. Yani benim size tavsiyem dediğim gibi bu yönde. Bu tarz videolara yine devam edeceğiz. Lütfen yorumlar kısmında siz de fikirlerinizi çekinmeden benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.